<clears throat> Merhabalar, hoş geldiniz. Bu akşam konu şeytan. Burası bir metafizik kanalı. Sizce şeytan nedir? Ne için var? Olması güzel bir şey mi? Kötü bir şey mi?
Hoş geldiniz kanalıma. Burası bir metafizik kanal. Bu akşam şeytandan bahsedeceğiz. Gerçekten şeytan ne işe yarıyor yani? İnsanın, yani insan için ne kadar önemli olan bir rolü var. Şeytan olmazsa olur mu? Biraz şeytandan bahsedelim lütfen bu akşam. Her akşam konularımız var. Hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her akşam gibi güzel konuları seçip sizler için konuşacağız. Sizin fikirlerinizi söylemenizi rica ediyorum. Yazın aşağıda benim için. Ben sizin bilgilerinize ihtiyacım var. Biraz konuşalım bu konuları. Yazın. Şeytan önemli mi yoksa hiç önemi yok insanın kamil olması için? Şeytan bizim dostumuz mu? Yoksa böyle nedensiz olaylardan dolayı burada? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Evet, dinliyorum ben sizi. Lütfen şeytana göre bana bir şeyler söyleyin. Ne biliyorsunuz şeytandan? Yani nasıl bir düşünceniz var? Şeytan sizce kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Yani felsefi bakış açısından söylüyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olun. Çünkü sizin desteğinize ihtiyacım var. Ve beraber çok güzel konular var. Onları konuşacağız. Feride Ercin seni seviyor.
Abi kelebek var mı? Bıçak olarak. Ne demek? Anlamıyorum ben. Evet arkadaşlar, biraz teşekkür ederim. O senin kendi gözlerinin rengi mi? Çok güzel. <clears throat> Lütfen biraz şeytandan bana bahseder misiniz? Şeytan önemli bir varlık mı? Yoksa herhangi bir önemi yok. Sadece burada bomboşuna böyle gelmiş insan gibi bomboşuna gidecek yani. Nida Lover söyledim. Ecrin, Feride Ecrin seni seviyor der misin? Kim seviyor ki? Evet arkadaşlar, sizleri bekliyorum. Lütfen şeytanın varoluşun nedenini bana söyler misiniz? Düşünüyor musunuz bu konuları hiç? Burası metafizik bir kanal. Tabii ki korku olaylarımız olacak. Korkunç mekanlara gideceğiz. O başka bir konu. Ama şu an metafiziğin çok önemli noktasından, hatta irfani bakış açısından ben burada bu sözleri söylüyorum sizlere. <clears throat> Yani insanlar aydınlanmadan bence yola çıkarsa yolunu kaybeder. Lütfen eğer yayındaysanız bana biraz şeytandan bahseder misiniz? Acaba yaratan, acaba yaradan yanlış mı yaratmış? Yani böyle secde konusu var İslam'da. Böyle boşuna mı secde etmemiş? Boşuna mı olmuş? Yani bu herhangi bir felsefi bakış açısı yok mu bunlara? Yani şeytan olmasaydı ne olardı? Söyler misiniz? Aya şeytan Tanrı'nın tam zıt tarafı mı?
Merhabalar. Hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sizin çok büyük bana destek veriyorsunuz bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Burası bir metafizik kanal. Güzel şeyler yaşanacak burada. Yaşıyoruz tabii ki. Yani eski canlı yayınlarıma baksanız bilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyorum. Bu akşam sizlerin cevaplarınızı okuyup ve sonuç itibariyle bir sonuç elde edip öyle yola çıkacağız. Evet, bir felsefe bilen arkadaşımız var mı? Bir felsefe bilen arkadaşımız var mı? Sizce şeytanın var olma sebebi nedir? Sizce insan Allah'ın düşmanı mı? Tanrı'nın düşmanı mı? Şeytan Tanrı'nın düşmanı mı? Sizce? Sizce şeytan Tanrı'nın düşmanı mı? Yani böyle bir karşılama olabilir mi sizlerce? Lütfen cevap verin yayındaysanız.
Arkadaşlar, yayında kimse var mı? Sesimi duyuyor musunuz? Merhabalar, hoş geldiniz. <clears throat> Sorum şu.